İşte buldum.
Tamam, hadi kutuyu açalım.
Bak, bunlar yarış arabaları. Çok havalılar ama bunların hepsi gri. Bu oyuncak setinde bir boyama istasyonu var. Hadi arabaları farklı renklere boyayıp ardından onlarla yarış yapalım. Arabaları hangi renge boyayacağımızı görmek için arabaların ışıklarını yakalım. Bu arabayı kırmızıya boyayacağız. Kırmızı. Bu araba turuncu olacak. Turuncu. Sarı. Yeşil. Mavi. Mor. Yarış başlasın.
Arabaların yarış yapabilmesi için odada yeterli alanımız yok.
Selam millet. Merhaba Pete.
Bu arabaları yarıştırabileceğimiz bir yer biliyorum. Güzel haber.
Hadi arabaları yükleyip gerçek bir yarış düzenleyelim. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Size yarış pistini göstereceğim. İlk olarak arabalar kırmızı konilerin çevresinden geçmeli. Sonra turuncu tünelden geçmeliler. Sarı rampaların üzerinden atlamalı. Yeşil köprüyü geçmeliler. Mavi platformu da geçmeliler. Ama dikkat, burası çok kaygan. Ve bu mor çemberde son engel. Ardından bir kazanan olacak.
Mor araba hazır. Mavi araba hazır.
Yeşil araba hazır. Sarı araba hazır.
Turuncu araba hazır. Kırmızı araba hazır.
Hadi yarış başlasın.
Arabalar kırmızı konilerin çevresinden geçiyor. Kırmızı araba önde gidiyor. Arabalar şimdi turuncu tünelden geçiyorlar. Turuncu araba kontrol noktasını geçti. Arabalar şimdi sarı rampaların üzerinden atlıyorlar. Sarı araba şu anda önde.
Arabalar yeşil köprüden geçiyorlar. Yeşil araba rekabeti önde bitirecek gibi görünüyor.
Arabalar mavi kaygan platforma giriyorlar. Ve mavi araba önde. Ve son engel mor çember. Çemberden ilk önce mor araba geçti gibi gözüküyor. Ve şimdi bütün arabalar bitiş çizgisine doğru ilerliyor. Ve kazanan hepsi. Bütün arabalar yarışı aynı anda bitirdi.
Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor.